Herkese merhaba. Bugün çok çok pratik ama çok lezzetli bir börek tarifiyle geldik. Milföyden hazırlayacağız ve yapması inanın beş dakikanızı bile almayacak. Ee, böyle kahvaltılık, içine istediğiniz malzemelerle e, renklendirebileceğiniz, tatlandırabileceğiniz nefis bir börek. Hemen yapımına geçiyoruz. Şöyle malzemelerim var. Ben sosis kullandım. Bir tane sosisim var. Uzun ince şekilde doğradım. Sucuğum var. İri iri doğradım. Yani çok büyük değil ama. Kaşar peyniri rendesi var. yüz gram kadar. Evde kalan peynirlerinizi de kullanabilirsiniz burada. Bir tane domatesim var. Ve maydanozum var. altı yedi dal yeterli. Dilerseniz yeşil biber de konulabilir içine. Tamamen damak zevkinize kalmış. Ve harmanlıyorum güzelce. Neredeyse bütün kahvaltılıkların bir arada bulunduğu çok güzel ve çok kolay bir börek. Evet, güzelce karıştı. Tabii bu işlemleri yapmaya başlamadan önce milföyümü oda sıcaklığında bekletmiştim. altı yedi dakika bekliyor. Şimdi milföyleri alacağım buraya. Bu malzemeler tam on iki tane börek için, e, yeterli oluyor. Şimdi milföyü, bakın şu yumuşaklıkta olacak milföy. Ne çok fazla yumuşak ne de sert. Tam ideal yumuşaklık bu. E, milföyün yumuşaklığının böyle olması şunun için önemli. Kabarırken fırına girdiğinde böyle kat kat olmasını, e, bu yumuşaklığı, e, çok çok etken. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum. İç harçtan alıyorum. İyi karıştığına emin olun. Hepsinin içinde her şey olsun. Şöyle iç harçtan koyuyorum. Güzelce sarıyorum. Sardıktan sonra uç kısımlarını şöyle elimle hafifçe bastırıyorum ki kaşar peyniri de dışarıya çıkmasın. Fırın tepsisini yağlıyorum. Bir yemek kaşığından böyle birazcık fazla da olsa olur. Şöyle güzelce. Bu arada fırınımı yüz seksen dereceye getirdim. Fırınım ısınıyor. Yağladıktan sonra hazırladığım börekleri diziyorum. Böreklerimizi tepsiye dizdik. Şimdi üzerine şöyle çizikler atacağız. Keskin bir bıçak yardımıyla. Çok derin olmayan kesikler atıyoruz.
Yumurta sarısı sürüyorum üzerine bir fırça yardımıyla. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Fırından fırına pişme süresi değişeceği için size net bir dakika veremem. Ama şöyle söyleyeyim, benim fırınım yirminci dakikada nar gibi kızartmış oluyor. Kahvaltıda çay demlenene kadar rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. En son üzerine çörek otu serpiyorum. Susam seviyorsanız susam da serpebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ve fırına gönderiyorum. Böreklerimiz fırından çıktı. Çok çok enfes oldular. Bakın gördüğünüz gibi şöyle göstermek istiyorum size. Şu servis tabağına alıyorum. Çıtır çıtır, bol malzemeli ve çok pratik böreklerimiz. Kahvaltıya çok çok yakışacak. Beş çaylarına yapabilirsiniz. Çocukların da çok seveceğini düşünüyorum. Mutlaka deneyin. Şöyle içini de göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi içi dolu dolu. Enfes bir börek oldu. Mutlaka denemelisiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.